Cumhuriyet Halk Partisi Niğde İl Danışma Kurulu toplantısında yaşanan olaylar Niğde'nin gündemine damgasını vurdu. Niğde Belediyesi eski Başkanı Ahmet Oğuz Özmen'in C H P Niğde İl Danışma Kurulu toplantısında uğradığı saldırı üzerine C H P Niğde Gençlik Kolları eski Başkanı Avukat Orpen Nergiz, atılan yumruğun partilerine atılmış bir yumruk olduğunu belirtti. Olayla ilgili hukuki süreci başlattıklarını belirten Nergiz, dosyada adı geçen kişilerin en ağır cezayı almaları için uğraşacaklarını kaydetti.
Ahmet Bey'in yaşına ve tecrübesine asılmış bir yumrukla karşı karşıyayız aslında. Ee, siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Çok üzücü buluyorum. Tabii ki bazı detaylar bize ait olsun ama bu atılan yumruk seksen yaşına yaklaşmış bir insana, partiye elli dört yıl emek vermiş bir insana atılan bir yumruk değildir maalesef. Benim kanaatimce Niğde Cumhuriyet Halk Partisi'ne atılmış bir yumruktur ve burada maalesef partimiz bu saldırıları yapan kişilerin doğrudan kendisi tarafından zarar gördüğü kanaatindeyim.
Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu demokratiklik anlayışına karşı bir darbe midir bu?
Niğde için tabii ki bir darbedir. Cumhuriyet Halk Partisi Niğde Teşkilatı'nın Cumhuriyet kuruldu kurulalı, parti kuruldu kurulalı, belki sert kongreler, sert tartışmalar ve bu sert tartışmalarda belki ileri gitmek gerekirse bel altı cümleler dahi kullanılmıştır. Benim şahit olduğum ve benim büyüklerimden duyduğum ama böyle bir provokatif eylem bu tarihe kadar olmamıştı. Partim adına çok üzgünüm.
Bundan sonraki hukuki süreç nasıl ilerleyecek peki?
Hukuki süreç, şikayetçi olduk bu holiganlardan hepsinden ve bu tüm Niğde'nin şahit olduğu bir olaydır bu. Dosyadaki delillerle bu kişilerin en ağır cezayı alması için uğraşacağız.